Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannan ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, Din Görevlisiyle üç yüz altmış beş gün bu kitaptan okuyoruz. Dünkü dersimizde Fetih Suresi on sekiz ve on dokuzuncu ayeti kerimeleri okumuştuk. Bu ayeti kerimeler Rıdvan biatı ya da Hudeybiye Anlaşması ile alakalıydı. Dün izahını yapmıştık. Şimdi biat söz vermek demek yahut da sözleşmek demek. Şimdi bununla alakalı bir hadis-i şerif var, bunu okuyalım. Übade bin Samit radıyallahu anh anlatıyor. Bizler bir mecliste otururken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle buyurdu. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayacağınıza, hırsızlık yapmayacağınıza, zina etmeyeceğinize, çocuklarınızı öldürmeyeceğinize, birbirinize iftira etmeyeceğinize, iyi işlerde bana karşı gelmeyeceğinize dair bana söz verin buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ashab-ı kiram da tabii ki onlar da söz verdiler. Allah hepsinden razı olsun. Şimdi Efendimizin bu biatı yani sözleşmesi birkaç değişik yerde oldu. İşte Akabe biatları var. Mesela Akabe'de birinci Akabe biatı, ikinci Akabe biatı var. Ondan sonra dünkü dersimizde okuduğumuz Rıdvan biatı var. Ya da Medine-i Münevvere'de birkaç değişik vesileyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin böyle sahabe-i kiramdan istediği biatlar var. Biat neydi? Yani sözleşme. Ondan sonra mesela Mekke'nin fethinden sonra Efendimiz aleyhissalatu vesselam yine e, böyle bir biat almış, ashab-ı kiramdan sözler almış. Bakıyoruz Efendimizin bu aldığı sözler hep evrensel ilkeler. Yani ta kıyamete kadar gelecek olan insanların hep huzuru için. Yani öyle ki bu insanlar ister inansın ister inanmasın. Yani kafirlerin de huzuru için söylenmiş şeyler. Mesela hırsızlık yapılmayacak. E adalet bu zaten. Zina edilmeyecek. E neslin korunması için zaten bu. Değil mi? Yani bunlar inanan ya da inanmayan fark etmez. Bütün insanların huzuru için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashab-ı kiramdan ya da bütün müminlerden istediği sözler bunlar.
Mesela bir tanesini okumuştuk geçen yine hadis dersimizde. Efendimiz şöyle istiyor. Bir gün ashab-ı kiramın yanına geldi. Yine böyle ashab-ı kiram bir yerde oturuyorlar. Efendimiz buyurdu ki onlara aleyhissalatu vesselam. Tabi o hadiste de yine birkaç madde var ama o maddelerden bir tanesi şu. Efendimiz istedi ki onlardan sallallahu aleyhi ve sellem her zaman hakkı söyleyeceğinize ve kınayanın kınamasından korkmayacağınıza dair bana söz verin dedi Efendimiz. Bak ne kadar önemli yani. Her zaman hakkı söyleyeceğinize, kınayanın kınamasından, kınayanın kınaması ne demek? Yani insanlar senin hakkında konuşur, biri bir şey der, seni eleştirir, tersler seni, azarlar seni, dışlar seni, kovar seni. Kim ne derse desin ben hakkı söyleyeceğim. Bak Efendimiz ümmetten, Müslümanlardan söz aldı. Ey ashabım, her ne halde olursa olun hakkı söyleyeceksiniz, doğruyu haykıracaksınız. Hem de eleştirenlerin eleştirmesinden, kınayanın kınamasından, sizi dışlayanların dışlamasından, kovmasından çekinmeyeceksiniz. Bu konuda bana söz verin. Ashab-ı Kiram Efendimiz, tabi Allah hepsinden razı olsun, söz verdiler. Şimdi sıra bizde. Ama yani biz Türk milleti olarak aslında güzel bir tarafımız var. Ama bu güzel taraf bazen böyle bizim aleyhimize dönüyor. Mesela biz çok hatır sayarız. Değil mi? Yani hatır sayarız. Aslında bu güzeldir. Değil mi? Yani birbirimizin hatırını sayarız. Bir arkadaşımız geldi bize bir çay ısmarladıysa o onun bize hatırı var. Veya bir yemek yedirdiyse tamam çok iyi, onun bizim üzerimize hatırı var. Bu güzel bir şeydir. Ama hakkı söyleyeceğimiz zaman, yani adam hatır için hakkı söylemiyorsa, aha bu yanlış işte. Ya adamın üzerimizde hatırı var şimdi. Ben susayım en iyisi. E sustun ama bak hakkı söylemedin. Ve ne oldu? Bu sefer şerde ittifak oldular. Günahta ittifak oldular. Orada üç dört kişi vardı. Onlar yanlışta bir oldular. Ondan sonra doğruyu söyleyenin üzerine yürüdüler. Sen de adamın hatırı var diye sesini çıkarmadın. Ben de hatırı var diye sesimi çıkarmadım. E ne oldu bu sefer? Bak günahta birleştiler bu sefer. Ya da yanlışta birleştiler bu sefer. Ondan sonra ne oluyor? Ne olduğunu söyleyeyim ben. Arkadaş oradan kalkıyor gidiyor şimdi. Ya yanlış mı yaptım acaba? Ben de bir şey söylese miydim? Hey gidi hey. İş işten geçti, millet dağıldı. Adamlar orada günahın bayrağını diktiler. Yanlışın bayrağını diktiler. Bizim sözümüz geçecek burada dediler. Ondan sonra bizimki kara kara düşünüyor ki ben de bir şey dese miydim acaba?
Halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Kınayanın kınamasından korkmayın da her zaman her yerde hakkı söyleyin. Ama bu şu, yani bunu şöyle anlayalım kıymetli müminler, yani burada bağırıp çağırmak değil yani. Bu değil. Bu zaten kesinlikle istenmiyor bizden. Bağırıp çağrılmaya başlandı mı o zaman kalpler kırılıyor. İnsanlar birbirinden uzaklaşıyor. Bağırmak çağırmak değil. Hakkı söyle ama usulünce söyle. Usulünce söyle. Ama yani ses yükselmesin de söz yükselsin. Usul bu. Ses yükseldiği zaman insanlar birbirinden uzaklaşıyor, kalpler kırılıyor, insanlar birbirinden kaçıyor. Ama söz yükselirse bu sefer ne oluyor? Bak insanlar dinliyor. İnsanlar onu dinliyorlar yani. İnşallah buna dikkat edin. Evet. Şimdi Efendimizin bir duası var. Bunu da okuyalım. Allah'ım sana teslim olan bir kalp, doğru sözlü bir dil ve dosdoğru bir ahlak istiyorum. Efendimiz böyle dua etmiş. Allah'ım sana teslim olan bir kalp, doğru sözlü bir dil ve Ya Rabbi senden dosdoğru bir ahlak istiyorum. Biz de istiyoruz Ya Rabbi nasip et. Şimdi kıymetli müminler bir soru var. Bir kimse bir kimse kiraladığı taşınır veya taşınmaz bir malı sahibinin izni olmadan üçüncü bir şahsa kiralayabilir veya kullandırabilir mi? Şimdi birisi birisinden bir mal kiralıyor. Bu bir ev olabilir ya da bir araba olabilir. Yahut da ödünç alıyor. Mesela arabasını ödünç alıyorlar değil mi? Mesela bizde var. Geliyor mesela senden tanıdığın bir komşun veya bir akraban, yakının arabanı senden ödünç istiyor. Yani şimdi kiraladılar, kiralanan bir eşya ya da ödünç alınan bir eşya acaba asıl sahibine sormadan bir başkasına verilebilir mi? Böyle bir soru var. Demek ki yapılıyor bu. Yapılıyor demek ki bu. Bakalım. Taraflar kira sözleşmesinde yer alan şartlara uymak zorundadırlar. Taraflar kira sözleşmesinde ne şart varsa ona uymak zorundadırlar. Buna göre kiraya veren kişi malını kiraya verirken hangi amaçla kullanılacağını belirlemiş ve üçüncü şahıslara kiraya vermemesini şart koşmuşsa kiracının bu şarta uyması gerekir. Ancak kira sözleşmesinde ev, dükkan, depo, nakil aracı gibi taşınır veya taşınmaz malın hangi amaçla kullanılacağı açık bir şekilde belirtilmemişse kira akdi geçerli olur ve o beldenin örfü esas alınır. Şayet o beldedeki örf Kiracının bunu başka birisine kiraya vermesine ve dilediği gibi kullanmasına imkan tanıyorsa, kiracı kiraladığı malı bir başkasına kiraya verebileceği gibi herhangi bir ek ücret ödemeden dilediği gibi kullanmasına da izin verebilir. Günümüzde ise, heh, şimdi günümüzde bizim örfümüz, burası önemli. Günümüzde ise bizim örfümüz malın sadece kiracı tarafından kullanılması şeklinde bir örf oluşmuştur. He, demek ki mesela bir insan birisinden bir araba kiraladıysa ya da bir dükkan kiraladıysa artık onu sadece kendisi kullanabilir. Yani üçüncü bir şahsa malın asıl sahibinden izin almadan artık kiraya veremez. Üçüncü bir şahsa ya da bir başkasına. He, ama malın sahibinden izin alır, konuşur, belki yeni bir anlaşma yapılırsa o zaman bir başkasına o mal kiraya verilebilir ya da kullandırtırabilir. Bu az önce ifade ettiğimiz gibi ödünç mallarda da böyledir. Mesela birisi geliyor bir komşusundan ya da bir akrabasından araba istiyor. Ödünç, diyor ki şuraya kadar gideceğim geleceğim diyor. Ondan sonra alıyor arabayı. Sonra planda bir değişiklik oluyor. Tutuyor arabayı arkadaşına veriyor. Diyor ki sen sür diyor. Ben uçakla geleyim diyor, sen sür diyor arabayı. Arabanın sahibinin haberi yok bundan. Bu caiz değildir bu yani. Ha ne olur ama arar onu. De ki planımızda bir değişiklik oldu. Arabayı ben aldım senden. Ben sürecektim ama ya böyle böyle bir durum oldu. Ben uçakla gitmeye niyetlendim. Arabayı arkadaşıma verebilir miyim? O sürse olur mu? İzin alması lazım. İzin almadan malın asıl sahibinden üçüncü bir şahsa kullandıramaz. Ha, izin alırsa mesele yok zaten. Adam tamam derse o mesele yok. Ama izin almadan kullandırması caiz değildir. Çünkü bizim günümüzdeki örf bu şekildedir. Ama büyük bir firmadır bu. Büyük bir firmadır. Büyük bir yeri kiralıyordur. Değil mi? Şimdi adam geliyor kiralıyor ama yani o dükkanı kendi kullanmayacak. Belli bu yani. Değil mi? Orada bir sürü insan çalışacak. Onu da biliyor karşıdaki artık. Değil mi yani? Ben kiralıyorum bin metrekare bir yer. Tek başıma mı çalışacağım orada ben? Değil mi? Orada illa işçiler çalışacak. O belli. Ha, o zaman orada insanlar çalışabilir. Ama yani böyle bir kişinin kullanacağı manasında ya da birkaç kişinin kullanacağı şekilde olan yerlerde illa ev sahibinden izin istemek lazım ya da kira akdine not düşürmek lazım. Bak kardeşim, ben bunu üçüncü şahıslara da verebilirim ya da üçüncü şahıslara da kullandırtırabilirim diye. Yoksa uygun değildir. Evet. Kiralanan malın başkasına devri içinde mal sahibinden izin alınması gerekir. El Fatiha.